Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgiyle kucaklıyorum canlarım, cananlarım, ikizler burçlarım. Ee, hep beraber buraya kahvenizi, çayınızı alın. Bakalım sizin falınızda ne var? Ee, görelim Mevlam neyler, görelim neylerse güzel eyler diyelim. Ve güzel bir fal olsun. Sevgiyle başlayalım. Evet, gerçekten güzel bir fal. Bunu söyleyebilirim. Bakın burada bir hindi var. Uzun zamandır devam eden sıkıntılarınız artık sular seller gibi uçup gidiyor. Ee, bu figür onu da gösteriyor. Ee, ve açıkçası tavus kuşuna da benziyor. Bakın burada kuyrukları da var. Ee, biz bunu tavus kuşu diyelim. Ee, gayet güzel çıktı çünkü. Çok kısmetli ve şanslı olacaksınız. Her şeyden önce bunu söyleyelim. E, mutluluk kabarcıkları var, akıl karışıklığı var ama içinizde eskiden kalma bir sıkıntı var. Artık bu sıkıntıları aşıyorsunuz. Uzun uzun yollarınız var. Sürekli yollarda olacağınız zamanlar var. E, mutluluk gözyaşları var sizde de açıkçası. A harfli olanlarınız varsa e, güneş doğuyor. Aydınlık günler geliyor size. E, yoldan güzel haberler alıyorsunuz. Mutluluğunuza mutluluk katıyorsunuz. Bakın burada evlilik teklifleri alacaklarınız var. Gelinlik giymişsiniz. E, belki de artık e, düğününüz olacak Nisan ayında. Dünya evine girebilirsiniz. İkizler Burcu. E, dünya evine girme, e, mutlulukla evlilik hayatına başlama var burada. Açıkçası böyle görüyorum. Belki nişanlanacaksınız da evliliğin ilk adımını atabilirsiniz. Burada deve kuşları var. E, deve kuşu da e, çok büyük bir kuş olduğu için de büyük kısmet, ticari hayatta büyük başarı var burada. E, yoldan gelecek bir insan var e, size e, ama sizi çok mutlu edecek burada. E, böyle görüyorum ben. E, ve e, hızlı bir haber alabilirsiniz. E, güzel bir haber. Burada da bir yılanınız var. Eskiden kalma bir düşmanlık yeniden nüksedebilir ya da bazı şeylerin üstüne yeniden sünger çekip yeniden başlamaya karar verebilirsiniz. Yollarınız var. Sevinç gözyaşları var. Her şeyin aydınlanması var burada. Ee, sıkıntılarınızın sonu hanenize ay doğması ve e, telefonla haberleşmeler var burada. Bakın burada e, gelinlik giymiş, damatlık giymiş bir insan var, karşılıklı düğünler yapılıyor. Açıkçası e, güzel şeyler var. Peri kızı görüyorum burada. Dileklerinizin kabul olduğunu e, ve dualarınızın da duyulduğuna inanın. Ticari hayatta güzel bir başarı, e, güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Aydınlık günler, E, balığınız var, kısmetiniz var ve güzel bir haberiniz var İkizler Burcu. Ve e, değişik kimselerle tanışabilirsiniz ve macera dolu yurt dışı gezisi yapabilirsiniz. Şehir dışında tatillere gidebilirsiniz. Balon çıkmış çünkü. Bu da sizin değişik tipte insanlarla ve macera dolu yolculuklarla dolu dolu geçecek bir Nisan ayı var burada. Açıkçası belki yoldan da gelecek insanlar olabilir ama her gelen kısmetiyle gelecek size ve güzel şeylerin de getireceğini söyleyebilirim İkizler Burcu. Her yolun başında alacağınız haberler, konuşacağınız konular, e, güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim fincanınızda ve açıkçası da her yoldan gelen bin bir çeşit kısmetiniz var. Şansınız, bahtınız çok açık açıkçası. Ve e, tatillere gitmeye karar verebilirsiniz, gezilere katılmaya karar verebilirsiniz, değişik hobiler elde edebilirsiniz. E, çalışmaktan dolayı yorgun düşmüş olabilirsiniz ve bu Nisan ayını güzel şekilde geçireceksiniz. Böyle görüyorum ben. Hemen e, kartlarımızı da bir seçelim bakalım. E, güncel enerji kartımızı da seçelim. Nedense bunlardan da bir tane seçelim. Sizin objeniz de cami minaresi, e, görüyorsunuz buradan. Cami minaresi olsun, bir de para olsun bakalım. Açıkçası böyle gelsin size de. Diğeri de diğer burcumuza kalsın. Bunu seçtik. Bundan seçmedik. Bakalım sizin kartınız ne diyor? Size Rumi'nin mesajı ne gelecek? Önce onunla bakalım bir. Evet, iki tane gelmiş. Kadehlerin üçlüsü var. İmparator kartı var. Allah en yüksel, en, Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı diyor. Kadehlerin üçlüsü geldi. Güzellik ve güç sizde İkizler Burcu. Bunu söyleyebilirim. Ve imparatorun başındaki taç gibi ol diyor. Yani kendinizi asla yere düşürmeyin, taç gibi parlayın diyor. Ve parlayacağınız bir Nisan ayı da sizi bekliyor açıkçası burada. Bakalım burada neler var. Ee, joy var. Ee, ilahi mutluluk, huzur, bolluk, bereket var burada gördüğünüz gibi. Dinlenme, yenilenme, e, güzel şeyler var açıkçası. Huzur, mutluluk, e, bolluk, bereket, neşe, sevinç e, diyebiliriz. Ama her şeyden önce bir bolluk, bereket, E, ruhunu dinlendirme, ruhunu arındırma, saflık ve temizlik var burada. E, bunu söyleyebiliriz İkizler Burcu. E, güzel şeyler var. Burada da sınırsız kaynaklar var. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi diyor. Sedna kartı geldi. Kaynakların temin edilmiş. Korkun kalmasın diyor açıkçası. Ee, belki de ömrünün sonuna kadar kendini güvende hissedeceksin. Güncel enerjine gelince çağların şifacısı var burada. Kendini ve ruhunu şifalandırman lazım. Kalp acın varsa artık şifalandırıp yeniye yer açman lazım. İkizler Burcu şifa geldi çünkü şifalanıyorsun, yenileniyorsun. Böyle bir şeyler var. Burada da bakın kartlar ne diyor. O kadar güzel bir kart geldi ki Nisan ayında. Ee, sizin dileklerinizin gerçekleştiğini söylüyor kartlar burada. Endişeler yok oluyor, hayat sevgisi geliyor. Eğer uzun süredir beklediğiniz dilekleriniz varsa artık gerçekleşiyor. Endişelerin yok olduğu, hayat sevgisinin geldiği bir Nisan ayı. Bakalım ee, aşk mesajlarınızda neler var? Bir görelim bakalım. Evet, açıyoruz. Çok yakında geliyor, melekler seni duyuyor diyor. Eğer beklediğiniz sevgiliniz varsa, beklediğiniz askeriniz varsa ya da yurt dışında beklediğiniz varsa çok yakında haber geliyor. Eşleriniz varsa eşleriniz geri dönecek. Sevgiliniz varsa sevgiliniz, o evlatlarınız varsa evlatlarınız e, geri gelecek diyor. E, haber geliyor onlardan. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın herkesin ve her şeyin ayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak, niyetini imgele, gerekirse resmini yap, yatak odana as, onu aramak istiyorsan ara, doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyor. Çok yakında bu kişiden haber gelecek size ve mutlu olacaksınız bu haberlerle, öyle diyor. Burada da güven sorununu aşmanız gerekiyor İkizler Burcu. Korku varsa ilişkinizde gelecek sorunları yaşayabilirsiniz. Onlara, karşınızdakine güvenmeniz gerekiyor. Ona güvenin, kendinize de güvenin. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et, şifa gönder, aşkıma güveniyorum de. Eğer evli burçlar varsa, burada ikizler Burcu Nisan ayında ilişkinizde yalpalar yaşıyorsanız güven sorununuzu aşın eşlerinize karşı. Kendinize de güvenin, ona da güvenin. Çünkü e, aşkıma güveniyorum deyin. Güven sorununu aşarsanız ilişkiniz çok güzel gidecek. E, eğer güvensizlikler, kıskançlıklar olduğu sürece ilişkinizde ilişkiniz kopma noktasına gelebilir. Kartlar bunun konusunda sizi uyardı. E, bekarlara da bekle, sevdiğiniz gelecek dedi. E, Platonikler varsa da açılacaklar herhalde artık. Kalpleriniz doluyor dedik. E, maddi manevi her yönde şansınız açık İkizler Burcu. Sizi de sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, mesut kalın. Sevgiyle kalın. Can.